Merhaba Arzu Hanım.
Merhabalar.
Bu yıl üçüncüsünü kutluyoruz galiba, değil mi?
Evet, üçüncü edisyonu gururla sunacağız.
Evet.
<laughs>
Upcycle Festivali'ni hayata geçirmek nasıl aklınıza geldi? Nereden ilham aldınız?
Valla bu pandemi dönemi bazılarımız için tabii çok olumsuzluklarla, yani hepimiz için aslında bütün dünya için çok olumsuzluklar barındırıyordu. Hepimiz çok değişik hem sağlıkla ilgili hem kaynakların çok hızlı tükenmesiyle ilgili çok değişik korkular, endişeler yaşadık. İşlerini kaybedenler, sağlığını kaybedenler. Ben de o dönem etkinlik organizasyon sektöründe çok uzun yıllardır faaliyet gösteren biri olarak ilk defa evde oturup durma fırsatı ve bütün bu endişeleri de çok derinden yaşama durumu oldu. Ve benim zaten kendi etkinlik yönetimi sırasında da hep sosyal içerikli, kültür sanat içerikli eventler beni en mutlu eden eventlerdi. Bir taraftan da çok küçük yaşlardan itibaren gönüllü projelerde yer alıyordum ve bu gönüllülük yine kendimi en iyi hissettim. Yani iyilik iyileştirir diye bir şey var biliyorsunuz. Aslında iyilik yapan kendini de şifalandırıyor. Ben de hem 30 yıllık mesleki birikimlerimi değerlendirmek ve özellikle gençlere mesaj aktarabileceğim, sosyal etki olabilecek bir içerik üretmek istiyordum ama buna hiçbir zaman fırsat bulamıyordum. Kültür sanatı da çok seviyorum. Mutlaka işin içinde kültür sanat olmalı. Sonra pandemide benim tabii benle beraber ailem de eve kapandı ve eşim bir iç mimar. Biz çok da uzun yıllardır beraber bit pazarları, eskiciler gezip bir takım malzemeler toparlarız. O ama benden de daha meraklı. O bir de kendi üretimleri sırasında da işte ahşap kullanıyor, mermer kullanıyor. Tüm o malzemeleri de kıyamaz. Mutlaka atıklarını atölyede bir yerde tutardı. Ben de hep ne zaman değerlenecek bunlar derdim. Pandemide bunları birleştirerek hem daha önce mesela eskiciden topladığı bir araba aydınlatmasını işte atık ahşapla birleştirerek çok güzel ev dekorunda kullanılabilecek aydınlatmalar yapmaya başladı. Bunun bir ileri dönüşüm olduğunu keşfettik biz. Yani ileri dönüşüm konseptini ben pandemi döneminde upcycle'ın ne olduğunu keşfettim ve bundan büyülendim. Dedim ki yani dünyamızda bir de yaşıyoruz hep beraber inanılmaz bir sorumlu tüketim yapmayan insan grubu. Korkunç bir tüketim. Hem kaynaklar gidiyor hem bu kaynaklar nasıl dönüşeceğini bilemeyince insanlar inanılmaz bir israf oluyor. Biz acaba sanat ve tasarımı kullanarak insanlara bu ilhamı verip hatta bunu sadece sanat tasarım sergileri değil de insanların günlük hayatlarında da bu atığı nasıl değerlendirebileceğini pratik edebileceği atölyelerinde olduğu, söyleşilerinde olduğu, hatta müzikle sanatın farklı alanlarında da insanları etkileyebilecek farklı içerikleri de kattığımız böyle bir organizasyon olabilir mi dedim ve sonra tabii bu bir hayaldi. Sonra o hayali hayata geçirebilmek için tabii kendinize gönüllü, o hayalinizi sizinle beraber ileriye taşıyacak kişiler bulmanız lazım. Herkesin kapısını çalmaya başladım.
Bunu çünkü kamusal alanda ve ücretsiz olarak yapmak daha kapsayıcılığını arttıracaktı. Kültür AŞ, İBB özellikle kendisi de ileri dönüşüm mekanı olan bu Müze Gazhane'yi talep ettiğimizde bize kapılarını açtı. Ve biz pandemiden hemen sonra başlayıp bugün üçüncüsünü işte düzenlediğimiz Upcycle İleri Dönüşüm Art and Design Festivalimizi yapmaya başladık. İlk seneden beri de kar topu gibi büyüyor. Yani zaten benim istediğim o sosyal etki ilk senesinde aslında büyük bir adımla başladı. Ve gerek işte bazaar tarafındaki üreticiler, gerek sanat tarafındaki sanatçılar, tasarımcılar, gerek buraya katılan üniversite öğrencileri, hepimiz böyle birbirimize kenetlenip daha büyük ses çıkarmaya başladık. Herkes birbirinden aldığı güçle bir sonraki seneye daha iyi, daha kapsayıcı ve daha zengin içeriklerle hazırlanmamız için bize ön ayak oldu. Ve üçüncü seneye geldiğimizde artık 40 sanatçılı, çok üniversite katılımlı, işte 17 atölyeli falan dev bir organizasyona döndü. Tabii amacımız bunu daha da büyütmek, uluslararası sanatçıların da dahil olduğu, hatta daha farklı illerden üniversite öğrencilerinin de katıldığı çok daha büyük etkinliklere dönüştürmek. Özellikle gençleri burada ağırlamaktan çok çok mutlu oluyoruz. Onların daha deneyimli sanatçılarla bir araya gelip birbirinden aldığı ilham, bu sürdürülebilirlik konusundaki üretimleriyle ziyaretçilere onların verdiği ilham, yani gerçekten büyülü bir enerji oluyor. Ve tam böyle festivalin de yaratmak istediği sosyal etkiyi besleyecek içerikler de bu genç arkadaşların katılımıyla hayata geçmiş oluyor.
Hayalinizde üstün bir başarı gösterdiniz gerçekten. Çok tebrik ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi ki varsınız. Çok mersi.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Erkan Doğanay. Upcycle Festivali'nde düzenlenen sergilerin küratörüyüm. Yıl içerisinde seçtiğimiz bu doğayla ilgili düşünen, iş üreten sanatçı arkadaşlarla bu serginin hazırlığını yapan kişiyim. Evet, ben de.
Memnun olduk. Peki biraz anlatır mısınız bugün ve 3 yıl önce nasıl başladı bu iş ve şu andaki sergi hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Arkadaşım Arzu Semiz bu pandemi süreci sonrası doğayla ilgili neler yapabiliriz, bu dönüşümle ilgili neler yapabiliriz diye düşününce, bunun içerisine sergileri ve sanatı ekleyince ben de dahil oldum projeye ve bu sene üçüncüsünü yapıyoruz. Bunu tabii bir klişe bir söz olarak söylemiyorum ama dünyamız diyelim bir tehdit altında aslında. Yani bizim yarattığımız bir tehdit altında. Hızla bütün kaynaklar tüketiliyor. Bugün yaşadığımız metropolde bile bunu çeşitli hava olaylarıyla bile anlayabiliyoruz. İşte anormal sıcaklar, anormal soğumalar gibi. Dünyanın her yerinde de bu küresel kriz ciddi bir tehdit oluşturuyor. Biz de burada sanatla, sanatçı dostlarla bunu nasıl duyurabiliriz, nasıl anlatabiliriz, nasıl bir farkındalık oluşturabiliriz düşüncesiyle bu sergileri hazırlıyoruz. Burada gördüğünüz bütün eserler bu kaynakların doğru kullanımı veya bu farkındalığı nasıl aktarabiliriz fikriyle üretilmiş eserler. İşte bazıları atıklardan üretilmiş, çeşitli materyallerin yeniden bir şansla hayata döndürülmesi.
Ve bu döndürülmeyle birlikte bir sanat eserine dönüşmesini görebiliyoruz. Bazen hemen yanı başımızda bir ansiklopedinin kapağının aslında o dönüşümsüz plastiğini bir sanat yüzeyi olarak, bir eser üretme yüzeyi olarak kullanan bir arkadaşımızın yaptığı işleri görebiliyoruz. Bazı arkadaşlarımızın işte atık sebze meyvelerle yeniden bir koku ürettiği bir koku deneyimi görebiliyoruz. Veya işte bu direkt bu mesajla işte nesli tükenen hayvanlar ya da işte doğanın daha kolay bozulabilecek bölümlerini, bölgelerini, yerlerini tanıtan bazı sanat yapıtlarını görüyoruz. Sanatçıların tamamı bu konu üzerine biraz önce bahsettiğim gibi düşünen ve iş üreten arkadaşlar. Bu açıdan anlamlı bir sergi ve bu sergiyi gezen izleyicilere çıktığı zaman aslında hepimizin bir parça sorumluluğu olduğu hissini uyandırıyor ve sonrasında daha umarım bilinçli hareket edebileceğimiz bir davranış biçimine dönüşmemizi sağlar.
Çok teşekkür ederiz. Ben de umuyorum çok güzel <laughs> söylediniz en son cümleyi.
Ben
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi.
Sağ olun.
Merhaba Pınar Hanım. İleri dönüşüme nasıl giriş yaptınız? Ondan bahsedebilir misiniz bize?
Tabii sanatçı ve tasarımcıyım. Mimar Sinan Üniversitesi Grafik Bölümünden mezun oldum. Uzun yıllar çalıştım. Sonra işte vitrin tasarımı yapmaya başladım. Hazır nesneleri kullanmaya başladım. Mutfak aletlerinden heykeller derken bu atıklar, işte ileri dönüşüm, onları araştırmaya, okumaya başladım. Benim için o günlük hayata hacklemek gibiydi ileri dönüşüm. Tek atık çıkaran canlının insan olduğunu öğrenmem bir dönüm noktası oldu hayatımda ve bu bilgiyi paylaşmak için de hani elimden ne geliyorsa onu yapmak için de bu kütüphaneyi kurdum. Aslında benim bir yan projem. İşte üniversitelerde ders veriyorum, atölyeler düzenliyorum ve herkese hatırlatmak istiyorum. Yani neyle ne olur çok basit bir şekilde işte bir mandal ve diş fırçası seyahate gittiğinizde nereye koyacağınızı bilemiyorsunuz. Bu basitlikte ve el becerisi gerektirmeden hani herkes bir şey yapabilir.
Hı hı.
Onları anlatmaya çalışıyorum.
Teşekkürler, harikasınız. Bugün için ne söyleyebilirsiniz bize bu etkinlik için?
Bu etkinlik iyi ki var diyeyim. Çünkü bir sürü çeşitli insan, sanatçı, tasarımcı, üretici, yani herkesin dahil olduğu kalabalık bir festival olmuş.
Diyecek.
İyi bence.
Siz ilk mi katılıyorsunuz?
Ben ilk defa katılıyorum.
İlk defa.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok mersi.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba, Melisa Kılıç.
İsminiz? Ne zaman başladınız Upcycle olarak çalışmaya?
2015'ten beri sanat pratiğimi yürütüyorum aslında ve bu serüvende önce doğal malzemelerle başladım. Ardından metropolün içerisinde yaşadığım için gündelik hayattaki atıklarımı da buna dahil ettim. O yüzden bu uzun bir süreçti diyebilirim. 2015'ten beri adım adım ilerleyen, son 3 yıldır daha yoğun olarak doğrudan atıkla çalıştığım bir sürece girdim.
Hı hı. Bu eseri biraz anlatır mısınız bize? Ne anlatmak istediğinizi?
Tabii. Seve seve. Buradaki gördüğünüz çalışmalarda pet şişeler kullanıldı. Tamamen atık plastikler kullanarak yapıldı.
Yakından baktığımızda buradaki çalışmada küçük delikler ve amorf yapılar görüyoruz. Bunlar da ısı işlemiyle meydana getirildi. Burada aslında iki farklı hayvan türünden esinlenerek yaptım. Biri insan, diğeri ise arı. İnsanın atık malzemeleriyle, yani insan atıklarıyla doğadaki arıların atıklardan gibi gözüken ama aslında doğal formlar olan petekleri oluşturdum yeniden. Bu yüzden ironik bir şekilde aslında insan atıklarıyla arıların doğal yaşam formunu yeniden sizlere göstermeye çalıştım.
Evet. Harika.
Burada da aslında ışığımızı kendimiz kullanarak bir perspektif veriyoruz. Dilerseniz size telefon ışığını vererek şimdi tekrar gösterebilirim hemen.
Tabii ki.
Yakından incelediğinizde aslında kendi perspektifinizden bu formları yeniden canlandırıyor oluyorsunuz. Tıpkı bir gölge oyunu gibi.
Evet.
İnsanlar da mikro ve makro ölçekte sürekli bir atık üretiyor, yani bizler. Ama bunların doğaya ve diğer canlılara verdiği zararları hep unutuyoruz. Ben de o yüzden doğal ve yapayı hem malzeme hem de tema olarak yeniden bir araya getirdim.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Merhaba Selin Hanım.
<laughs> Merhabalar.
Burada mikro robotlar görüyorum. Bunlara nasıl başladınız? Bu ileri dönüşüm hikayeniz nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki aslında yani yaşam şeyim bu sürekli, yani sürdürülebilir yaşam benim için çok önemli bir prensip ama benim hani bu robotlara başlayışım yaklaşık 2013 yılında geçirdiğim bir beyin kanaması sonrası böyle tekrar bir reset edip beyin her şeyi tekrar işte el göz koordinasyonunu öğrenebilmek amacıyla başlayan ve daha sonra bunlar kendimi tutamayarak robotlara dönüşen bir süreç aslında.
Neden robot?
Parçaladığım malzemeleri tekrar geri aynı şekilde monte edemeyince ben bunlarla ne yapabilirim hani düşüncesi ortaya çıktı ve robotları her zaman hani retro science fiction'ın hep sevdiğim şeyler olduğu için hani çocukken de çok robot oyuncaklarım vardı. Bir şekilde herhalde oradan bir bağ kurdu beyin ve robotlar ortaya çıktılar.
Şekerler.
Mersi.
Bugün için ne söylemek istersiniz bize bu Upcycle etkinliği için? 3. senedir katılıyorsunuz galiba.
Üçüncü senedir ben ilk birinci seneden beri çok severek ve heyecanla katıldığım bir organizasyon. Hem Arzu Hanım hem Yağmur Local Makers, her ikisi de bence bu konuda son derece hassas ve çok güzel projeler üreten iki insan. Upcycle bence sürdürülebilir yaşam ülkede yavaş yavaş Türkiye'de daha çok bilinir ve kabul edilir hale de gelmeye başladı. İnsanlar yaşam normlarını ya da standartlarını buna göre de dengelemeye başladılar sanırım. O yüzden bence güzel bir durum. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok nice.
İyi günler.
Merhaba, ürün muz unu mu?
Evet, ürün yeşil muzunu. Bizim kendi seramızdaki muzlardan biz bu unu üretiyoruz. Kabuklarını çıkardıktan sonra içindeki meyveyi kurutup un haline getiriyoruz.
Nerede?
Seramız Alanya'da, biz üretip İstanbul'da merkezimiz.
Alanya.
Buradan satış ve dağıtımını gerçekleştiriyoruz.
Tamamıyla glutensiz oluyor herhalde.
Evet, glutensiz bir ürün, dirençli nişasta özelliği var. Lif, potasyum ve magnezyum bakımından da zengin bir un. Hem unlu ürünlerde, yani un muadili olarak, hem kıvam verme ve bağlayıcılık özelliğiyle kullanılabiliyor.
Nereden çıktı bu fikir?
Bizim seramızda burada gördüğünüz gibi ikiz, küçük, büyük muzlar vardı. Bunlar böyle diğer muzlara göre çok fazla tercih edilmiyordu görüntü itibariyle. Onları tekrardan tüketime kazandırmak, tekrardan bir gıda ve bir değer yaratmak adına çıktı. Bu şekilde.
Bugün için söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Aslında herkes aynı dili konuşuyor. O yüzden çok mutluyuz. Ürünle ilgili de ilgi ve merak çok fazla. O yüzden burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İsminiz neydi?
Ezgi ben.
Ezgi Hanım merhabalar. Ürünlerinizi biraz tanıtır mısınız? Nedir, nerede yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz?
Tabii.
İstanbul'da mısınız?
İstanbul'da başladım. Marmara Güzel Sanatlar Tekstil mezunuyum. Okulda da biz doğal boya dersi görmüştük. Ve ben işte ipleri çok seviyorum. İplerle ve doğal boyayla ne yapabilirim derken ufak ve hemen harekete geçirilebilir olarak takı yapmaya başladım. İstanbul'da başladım ama Datça'da devam ediyorum. Ve Datça'da kendim topluyorum bazı boyalarımı. Mesela adaçayı, ölmez çiçek, kızılkök, bu mesela Konya'dan geliyor. Indigo Hindistan'dan geliyor. Böyle.
Bunları kaynatıp mı sonra ipliklere boyuyorsunuz?
Evet, eski usul tam olarak ipekler çile halinde oluyor ve kazanlarda kaynatarak boyuyorum.
Hı hı.
Sonra yumak oluyorlar. Sonra pamuk halatlar üstüne sarıyorum. Takı oluyorlar.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Teşekkürler.
Bugün için söylemek istediğiniz bir şey var mı Upcycle etkinliği için?
Evet, upcycle'da olmak çok anlamlı. Yani en başından beri hani dünyaya zarar vermeden işte daha az metal kullanarak da takı yapılabilir ve ben devamlı olarak aktif bir aktivist olmak yerine belki hani hayatta bir çizgi tutturup işte en az zararı vererek, keşke hiç zarar vermemek mümkün olsa ama yolumu çizdim ve şimdi de hani o çizdiğim yolda birileriyle buluşuyor olmak, benzer ilkelerle üretim yapan insanlarla birlikte olmak, bir de içeride plastik sanatlar alanında harika şeyler oluyor. Bütün bu enerjinin içinde olmak çok güzel.
Çok teşekkürler. Çok mersi.
Ben teşekkür ederim.
Alayım mı? Ay pardon.